Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere Ateş üretimi Dacia Sandero Stepway arka bagaj dodik ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Dacia Sandero Stepway modeline özel olarak tasarlanan arka bagaj kaplaması, güçlü bir görünüm kazandırırken aynı zamanda arka bagaj bölgesini parçalara ve darbelere karşı korur. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz. Bagaj kapağına yerleştirilen, dış etkenlere karşı koruma sağlayan kaplama malzemesidir. Şık ve dayanıklı tasarımı ile aracınıza sportif bir dokunuş ekler. Bagaj yükleme sırasında darbelere karşı ekstra dayanıklılık sunar. Kimler için uygundur? Bagaj kapağının çizilmesini önlemek isteyenler. Aracına sportif ve güçlü bir görünüm katmak isteyenler. Arazi veya şehir içi kullanımlarda ek koruma arayanlar. Aracınızın arka bagaj kapağını daha şık ve dayanıklı hale getirmek için arka bagaj kaplamasını tercih edebilirsiniz. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.